Ya bu videolarda niye çekeyim dedim. Geziyorsun güzel. Ama gezerken niye çekmeyesin? Gezmeye doyduk zaten. Bari farklı bir şey yapmış olurum diye düşünüyorum. Detaylar. Yani bir yeri gezerken böyle detaylara iyice bakmak lazım. Hepsinin bir hikayesi var, bir şeyi var. Ya mesela en ummadığın yerde diyelim ki şunun tepesine bakmazsın değil mi? Ama işte bakarsan da böyle detaylar var yani. Bir şeyler var, bir işlemeler var. Ondan sonra bir heykeller olabiliyor. Normalde yürür geçersin. İşte öyle öyle yapmamak lazım. Bu da geldiğimiz meydan. Şunda detaylara bakalım. Neyse ki kameramız çok iyi. Detaylara kadar gidebiliyor. Ya bu arada şu mekana geleyim dedim. Şeyde rate'i bayağı yüksekti. Ee, Google Maps'te ama iyi çıkmadı yani. Bazen böyle yer direkt bulmaktansa spontane takılmak daha mantıklı oluyor. Ben de öyle yaptım ve şurada mükemmel bir yere oturdum. Kahvaltısı bayağı iyiydi. Şimdi oranın önünden geçiyor millet böyle sere serpe. İşte tadını çıkarıyor. Benim geldiğim yer burası da güzel böyle güneşli. Benim geldiğim yerde The Bite, buraya geldim. İşte burada her şeyler küçük olmasına rağmen her türlü mutfak var. İtalyan, Tay, Japon, Çin, ramenciler bizim erişte oluyor. Normalde bu havalar bazen öyle oluyor ki bizde millet montuyla duruyor dışarıda o havada on üç on beş derecede, burada hemen böyle şeyler, şortlar, kısa kollular. Biz de öyle olduk anasını satayım burada kala kala. Bir de gezerken önereceğim tekniklerden biri de kalabalığı takip etmek. Hiç G P S'e bakmana gerek yok. Bak bu sokak çok güzel. Şurada bir tane sak, bizim saklı bahçe vardı Kadıköy'de. Saklı bahçe gibi bir restoran var burada. Tön teras. Şey bahçe terası diyor.
Ama ben birazcık kendimden bahsedeyim. Ben sekiz yıldır resmi olarak Belçika'da yaşıyorum ama dünyayı gezmekle meşguldüm iş icabı. İki sene önce geldim. Ee, o yüzden ben de yeni keşfediyorum bazı yerleri. Buraya daha önce gelmiştim ama gezmemiştim kendi başıma. Aa bak şurada ne güzel bir tane sanat çalışması. Önce göstereyim de açıklamasına bakalım. Bak burada ne yazıyor? Diep geworteld, breed vertaald. Bilmem ne söylendi. Ha işte bakarız sonra translate'den, benim de Dutch kötü. Ee, şuradan bir tane fotoğrafını alıp bakarız. Bir meydan var. Restoran. Burası da böyle bir yer. Meydan. Ne güzel değil mi sokaklar bak. Aa bura benim adımmış. Josef. Bak burada sushici var. Thai. Hepsini karıştırmış. Teppanyaki şey oluyor. Böyle eti ocakta kızartıyorlar böyle kesip bayağı bir şovlu moğlu yapıyorlar. Onu bir gün gitmek lazım ya. Bayağıdır gitmedim. Vay, havalarda uçurtuyor yumurtaları, şeyleri, etleri. Teppanyaki. Japon mutfağı. Bu arada ilk defa beş G hız testi yaptım telefonumda. Hayatımda ilk defa. yedi yüz megabayta yakın çıktı ya. Yani mükemmel. İşte burada etrafını dolaştığım şey belediye binası mı oluyor? Ne oluyorsa. Ben şurada güneşlenip bir içecek içerim ya gitmeden. Ya da başka bir yere mi gitsem güneşi kaçırmamak adına. Kahvemizi içtik, suyumuzu içtik. Hakikaten ya durmaya gerek yok. Çok güzel bir yer var. Oraya götüreyim. Şöyle dondurmacı. Bizim dondurma gibi olmuyor. Dünyanın neresine gittiysem hep bizim dondurmaları mumla aradım. Yani mumsuz arasan da bulamıyorsun. Mumla arasan da bulamıyorsun. Ee, çocuk selam verdi. Bay bay canım. Aha böyle mekanlar. Burası öğrenci şehri. O yüzden etrafta hep öğrenciler, akademik, akademisyenler oturuyor.
Ben biraz doğaya gidesim var. Oturup ne yapacağım? Bir içecek içip güneşlenip kalkacağım. Yürürken de güneşlenebilirim. Sırf ortam olsun diye bir şey de içilmez şimdi. İşte burayı gezdik. Şimdi arabaya doğru gidiyorum. Ondan sonra belki şeye giderim. Bir Japanese Garden vardı. Belki oraya giderim. Ya da daha ilginç bir şey bulursam giderim. Görüşürük. Belçika'nın en ünlü yiyeceği patates kızartması. Burada da şöyle bir dükkan. Belçika bayraklarıyla don. Şöyle bu şeylerden de her yerde görmek mümkün, bütün patatesçilerde. Ya ilk geldiğimde park bulana kadar canım çıktı. Yarım saat park yeri aradım. Dön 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 dön. En son burayı buldum. Bedavaymış. Pazar günleri. Güzel oldu. Leuven'deyiz. Ben de şurada yaşıyorum. Antwerp'te yaşıyorum. Japanese Garden. Aynen aynen. Haydi gidek gidek. Aynen buraya gideceğiz. Bak şöyle bir yermiş. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, iyi. Burayı iyi. Burayı iyi. O zaman bakalım ne kadar yolumuz var. kırk bir dakika. O zaman buraya gidelim. Aynen öyle. Orada görüşürüz.